Yavaş yavaş hadi dole kerari wala.
Ha تلوي جري بس.
Çarneke çend metre çend santim.
Demek arasma hoş dikşin.
Ayaz ver bira. Ver bira, ver bira me. Ver.
Ha haber da bez dutete.
Hadi bas. Siyah kayada. Hadi ver.
İhlas.
Bu Karakeçili'den geldik, Kandil köyünden. Bu Karacadağ Kayak Merkezi'ne geldik. Burası çok güzel, şalvarla geldik. Arası burası muhteşem, güzel bir şey. Herkesi bekleriz buraya. Şalvarla daha güzel. O pantolonlarla yapıyoruz ama sıkıyor insanı. Şalvar daha rahattır, güzeldir yani. Hepsi kendi yöresiyle kıyafetle buraya geliyorlar, kendine geziyorlar, buraya kaydırıyorlar kendini kayak merkezinde Karacadağ'da. Çok güzel bir şeydir burası.
Biz Siverek kırsallardan buraya Karacadağ kayak için geldik. Her sezon geliriz mesela, kar yağdığı zaman muhakkak geliriz. Biz buraya yöresel kıyafetlerimizle geliyoruz, daha rahat oluyor. Kayak kıyafetinden ziyade biz şalvarla, puş ile geliyoruz. Bu daha rahat oluyor, daha güzel oluyor. Böyle bu şekilde aktivite yapıyoruz. Yani geliyoruz kar mevsiminde, kışın muhakkak Karacadağ'a geliyoruz. Herkesi bekleriz.
Şimdi
Erzurum Palandöken hikaye. Adres Karacadağ Kayak Merkezi.
Hepsini ona.
Hadi.